Birçok kişi bir asansöre bindiğinde sadece katlar arasında yolculuk yapmayı bekler ama bazıları için o yolculuk bir hayat değiştiren deneyime dönüşebilir. Sizi başka bir boyuta götüren yolculuk. Bugün anlatacağım şey bir şehir efsanesinin ötesinde. Eğer kuralları doğru uygularsanız karanlık bir boyuta geçiş yapabilirsiniz. Ama bu dünyaya adım attığınızda geri dönmek her zaman mümkün olmayabilir. Hazırsan başlayalım.
Zypher sunar efendim.
Asansör Oyunu Efsanesi. Asansör oyunu özellikle Kore ve Japonya gibi ülkelerde popülerleşmiş bir şehir efsanesidir. Bu oyun bir asansör kullanarak farklı bir boyuta geçiş yapabileceğinize inanılan paranormal bir deneyimi içerir. Efsaneye göre belirli bir kat sırasını izleyerek başka bir dünyaya geçebilirsiniz. Bu dünya genellikle karanlık, sessiz ve terk edilmiş bir yer olarak tasvir edilir. Efsaneye göre bu boyutta kaldığınız süre boyunca gerçek dünyadan kopabilir ve geri dönüş yolunu kaybedebilirsiniz. Asansör oyununun aşamaları ve doğru bina seçimi. Oyun en az on katlı bir binada oynanmalıdır. Bina ve asansör oyun sırasında yalnız kullanılmalıdır. Eğer başka biri asansöre binerse oyun geçersiz sayılır ve yeniden başlamak gerekir. Asansöre tek başınıza binin ve hiç kimseyle iletişim kurmayın. Oyun boyunca asansörde yalnız olmanız gerekiyor. Asansöre bindikten sonra bom dördüncü kata gidin ve asansör durduğunda dışarı çıkmayın. Daha sonra ikinci kata gidin, altıncı kata, ikinci kata tekrar gidin, onuncu kata gidin, son olarak beşinci kata gidin. Bu sırayı takip etmek oyuncunun başka bir boyuta geçmesini sağlar. Ancak dışarı çıkmak veya sırayı bozmak tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Beşinci kat, lanetli kadının binişi. Beşinci kata ulaştığınızda bir kadın asansöre biner. Bu kadının size konuşmaya çalışacağı, hatta dikkat çekmek için çeşitli hareketler yapabileceği söylenir. Ancak kesinlikle bu kadına bakmamanız ve konuşmamanız gerekiyor. Efsaneye göre bu kadın insan değildir ve ona bakmak ya da cevap vermek kötü sonuçlar doğuracaktır. Onuncu kat başka bir boyut. Eğer kurallar doğru bir şekilde uygulanırsa onuncu kata ulaştığınızda başka bir boyuta geçmiş olacaksınız. Bu boyut genellikle karanlık ve ürkütücü olarak tanımlanır. Dışarıda yalnızca bir kırmızı haç görebilirsiniz ve ortam dünyamızdan çok farklıdır. Bu noktada geri dönmek isteyebilirsiniz. Ancak dikkatli olmanız gerekiyor. Geri dönüş. Geri dönmek için aynı kat sırasını tersine takip etmelisiniz. Yani beşinci kat, onuncu kat, ikinci kat, altıncı kat, ikinci kat, dördüncü kat. Bu katları sırasıyla takip ettikten sonra gerçek dünyaya geri döneceksiniz ve dilediğiniz gibi asansörden çıkabilirsiniz. Fakat efsaneye göre yaptığınız küçük bir hata lanetli kadının sizi lanetlemesiyle sonuçlanacaktır. Aynı zamanda kimse sizi bu lanetten kurtaramayacaktır.
Eğer asansör oyununu oynadıysanız belki de bir boyuta geçtiniz ya da belki de bir varlık sizinle kaldı. Bu deneyimi yaşayanlar geri döndüklerinde sadece korku değil, aynı zamanda bilinçaltına işleyen derin izlerle dönüyorlar. Birçoğu bir şeylerin yanlış gittiğini hissediyor. Peki bu oyun gerçekten gerçek mi? Yoksa sadece zihnin yarattığı bir korku mu? Bunu ancak deneyimleyerek öğrenebilirsiniz. Ama unutmayın, bazen korku gerçek olur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere ve unutmayın.
Karanlıkta yalnız değilsiniz.